Amsterdam mı?
Beraber gidelim mi?
Amsterdam.
Sugar dedim olur musun benim sugar dedim.
Bana bak, Amsterdam mı?
Evet, PK'yı kabul eder misin? Sen bugüne kadar hangi Amsterdamlara gittin acaba? Mehmet Ali Bey.
Ya gittim, orada acayip şovlar var biliyor musun?
Biraz anlatır mısın üstü kapalı ne olursun? Çok üstü kapalı anlat ama bana atıyorlar.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok doğal şeyler arkadaşlar. Böyle muz var. Sahnede muzu anladın mı?
Evet.
Yiyorlar. Muzu yiyorlar.
Tamam.
En güzel muzu kim yerse o alkışlanıyor, birinci oluyor.
Allah belalarını versin. Var benim birkaç tanıdığım, yollayayım oraya.
Ya inanamazsın. Yani o erkekler muzu böyle ağzına kadar koskoca bananayı sokuyorlar ağzına kadar.
Tövbe estağfurullah.
Aha, banana.
O kadar yani.
Banana. Bildiğimiz banana var ya.
Ama insanın canı çeker ya orada.
Allah korusun. Sen oturuyorsun yerinde. <laughs> Seyirciler sahneye müdahale edemiyor.
Biz öldürtürüz kendimizi zaten öyle bir şey olursa.
Allah, ne zaman gideceksin?
Yok gidemiyorum ki Mehmet Ali abi, nasıl gideyim?
Ha doğru.
Bırakılır mı burası? <laughs>
Orada da yayın yaparsın 12'de. Hem de
Yok yok, ben çok profesyonelim biliyorsun. Her gece 12'de buradayım.
ben Belarus'a gidiyorum.
Majesteleri.
Yılbaşında orada çıkacağım sahneye.
Beyaz Rusya'ya.
Evet.
Sahne ne zaman?
Sahne işte yılbaşı gecesi 31 Aralık.
İyi, sen 5 gün önceden gidersin. <laughs>
Belarus'ta çok yakışıklı erkekler var.
Ya artık ne olursun doy artık, ne olursun doy artık, ne olursun.
Ama dünyanın... Oğlum ne oluyor? Bir şey mi dedim be?
Senin enerjin hiç bitmiyor ya. Hiç bitmiyor ya.
Dünyanın... Bak bir şey söyleyeyim parantez içinde. Dünyanın en temiz ülkesi. Bir tane çöp göremezsin.
Helal olsun.
Bir tane çöp kutusu bile göremiyorsun ya.
O kadar ha. Konuyu dağıtma, hiç umurunda oldu mu acaba çöpler möpler?
Allah çarpsın bu kadar.
<laughs>
Hiç baktığım yok ki çöplere.
Şu an aşk hayatın nasıl? Çok merak ediyorum.
Dobroski.
Gerçekten senin.
Vallahi ya.
Hayatında hiç 6 ay bekar kaldın mı Mehmet Ali abi?
Kalmadı.
<laughs>
Yok, hayır.
Yarın yine manşetiz.
Evlilik açısından mı diyorsun?
Hayır. Sevgililik açısından.
Ha kalmadım. Kalmadım canım. Allah kimseyi bırakmasın.
Amin. Allah korusun. Allah korusun.
Evet Ali hoş geldin.
Allah korusun.
Neslihan.
Dur başlama dur.
Richie Rich.
10 binim var, sakın alma. Bu arada geçmiş olsun. Ben onu yeni öğrendim. İyi misin?
Ha?
Sağlığın nasıl? Çok özür diliyorum.
O kestirdim.
Yeni öğrendim.
Kestirdim.
Hayırlı olsun. <laughs> Çocuk aldırdım diye duydum bir yerde.
<laughs>
Öyle diyordun yayında.
Yok yok. Daha kötüsü kestirdim.
Mehmet Ali abi ne yani işte neyse dur şaka yapmayayım bununla alakalı üstüne.
Şaka yapma çünkü bir organımı aldırdım.
Hakikaten mi? Neyini aldırdın?
Ne? Apandisit o da organ değil mi?
Salak. Vallahi çok geçmiş olsun. Hız görevi arkadaşlar.
Allah çarpsın apantis ameliyatı oldum bu yaşta.
O. Nasılsın şimdi?
Şimdi çok iyi maşallah. Bugün kontrole gittim. Harika dedi doktor. Kızarıklık bile kalmamış.
Peki apandisini alınca neyi yapamıyorsun Mehmet Ali abi artık hayatında? Bir şey değişiyor mu?
Tam tersi oluyor.
Onu kastetmedim. Vallahi billahi. Hayır, hayır sağlığında bir şey oluyor ama bilmediğim için soruyorum.
Yok hayatım.
Ha.
Hiçbir ihtiyacın yok ki şeye. Apantisite öyle bir organ. Organ bile değil. O.
İyi geçmiş olsun. Arkadaşlar apandis yazın kalp koyun. Geçmiş olsun. Mehmet Ali abi çok geçmiş olsun.
Apantis, birçok kişi apantis oldu. Onlar biliyordur yani. Acayip bir ağrısı var.
Şimdi vücudumda apandis var hiçbir işe yaramıyor öyle mi?
Hiçbir şey yarıyor. Ancak patlamaya yarıyor. Allah patlatmasın.
Allah korusun.
Benimki patlamadan aldılar ameliyatı hemen. Ameliyata.
Ulan şu adam bak
Narkozu verdiler mi? Oh. Narkozu verdiler mi hiçbir şey duymuyorsun. Oh.
gerçekten şu kadar sağlık sorunlara Türkiye Cumhuriyeti'nde iki kişide olan bir hastalığa sahip biliyorsunuz. Kaçış sendromu. Şu enerji vallahi billahi helal olsun.
Neslihan. Teşekkürler Neslihan.
Helal olsun. Sen aynı yaşta olacaktık şimdi var ya.
Aman olsun. Cebelleşiyorum. 22 yıldır o hastalığı çekiyorum.
Tamam. Onun çözümü yok mu abi?
Ya sadece önleyici ilaç alıyorum. Tetiklenmesin hastalık diye.
Hı, hap içiyorsun. Öyle bir şey mi?
Serum alıyorum.
Oo.
16
Ne oldu? Donduk. Ne dedi? 16 dedik dondu sonra. Abi ne oldu?
şarjım bitiyordu. Dur şeyi takayım. Bir takayım sana.
Tamam tak tak dur. Yavaş tak. Zaten yavaş.
Yok lan bu kızın. Yok. Yok bu kızın şeyiymiş. Hemşireninki.
Yanlış takma.
Benimki bu. Dur benimkini tak.
Ha, dur.
Dur bakayım oluyor mu?
Siyah çok yakışıyor Mehmet abi. <laughs>
Ana oldu. Bana bak sakal nasıl olmuş?
Çok güzel. Film mi var? Bir şey mi var?
Evet yarın sabah başlıyorum hayırlısıyla.
Ya hayırlı uğurlu olsun.
Senin projeler de hazır he.
Vallahi bana da bir film geldi ilk defa. İlk defa oynayacağım herhalde ben de bilmiyorum. Bekliyorum senden.
Gerçekten. Oyna ya belki söyle beraber oynayalım.
Tamam. Öpüyorum seni abi. Seni çok iyi.